Herkese selamlar, herkese merhabalar değerli arkadaşlar. onuncu sınıf dersiyle karşınızdayız. Türkiye Selçuklularında teşkilat ve sosyokültürel yapıyı inceleyeceğiz. Hatırlayın, bir önceki dersimizde Anadolu'nun Türkleşmesini görmüştük. Anadolu'nun ilk fatihlerini gördük. Peki Anadolu'nun arkadaşlar Türk siyasi birliğini kuracak o Türkiye Selçukluları nasıl bir teşkilatlanma yapısı gerçekleştirmiş? Biz bunu birlikte göreceğiz. Şimdi kemerlerini bağla, hız kesmeden başlayalım. Şimdi ilk olarak değerli arkadaşlar, öğrenim çıktılarında Anadolu'nun ilk fatihleri yani Saltuk Artukluları görmüştük. Ve şimdi Anadolu'nun Türkleşmesini göreceğiz. Türkiye Selçuklu'nun yaptığı çalışmaları, önemli sosyo-kültürel yapılarını ele alacağız. Ve anahtar kelimelerimiz Boy Birliği ve Kösedağ Savaşı ile birlikte yükselen bir çınar Osmanlı Devleti'ni ele alacağız aslında. Şimdi arkadaşlar bizim bileceğimiz temel kabuller, Türklerin Anadolu'da devletleşme sürecini etkileyen faktörleri, Anadolu'da ilk Türk siyasi teşekküllerinin birbirleriyle ve çevre devletleriyle olan ilişkilerini inceleyeceğiz. Şimdi ilk olarak Türkiye Selçuklu Devleti'nin haritasını görmektesiniz. Türkiye Selçuklu Devleti Anadolu coğrafyasında ilk başta İznik merkezli, sonrasında ise Konya merkezli mükemmel bir devlet haline gelecek. Bu devletleşme süreci öncesinde arkadaşlar Danışment, Saltuk, Artuk ve Çaka Beyliği gibi beyliklerde yer almaktaydı. Selçuklu Devleti'nin kuruluşunda Selçuklu soyu Oğuzların Kınık boyundan gelmektedir. Türkiye Selçuklu Devleti'nin bilinen ilk kurucusu kimdir dersek de Kutalmışoğlu Süleyman Şah diye ne yapacağız? Adlandıracağız. Şimdi arkadaşlar unutmayın, Sultan Alparslan döneminde arkadaşlar Anadolu fetihlerine katılan Süleyman Şah Bizans'taki karışıklıklardan faydalanarak bin yetmiş beş yılında İznik'i fethetti. Aslında İznik'in fethedilmesi İznik'in Türkiye Selçuklu'nun başkenti olmasını ne yaptı? Sağladı. Yani şimdi dedik ki Türkiye Selçuklu, İznik merkez olmak üzere Türkiye Selçuklu Devleti kurulmuş oldu. Yalnız Kutalmışoğlu Süleyman Şah Halep'te almak isteyince Türkiye Selçuklu Sultanı Tutuş ile arası açıldı. Daha sonra arkadaşlar yapılan savaşlarda Süleyman Şah hayatını kaybetti ve Süleyman Şah Halep'te hayatını kaybetti. Kaybettikten sonra oğlu birinci Kılıç Arslan devletin başına geçti. Ama Kılıç Arslan için işler çok da iyi gitmemeye başladı. Çünkü bu dönemde Haçlı Seferleri başlamış ve ilk kez birinci Haçlı Seferi'nde Türkiye Selçuklu Devleti İznik'te büyük bir mağlubiyet almıştı. Bu mağlubiyetin sonrasında Türkiye Selçuklu Hükümdarı birinci Kılıç Arslan devletin merkezini İznik'ten nereye taşımak zorunda kalacak? Konya'ya taşımak zorunda kaldı. Ve Türkiye Selçuklu Devleti yıkılana kadar devletin merkezi Konya olacaktı.
Kılıç Arslan öldükten sonra devletin başına birinci Mesut geçti. birinci Mesut ikinci Haçlı Seferi'nde büyük zafer kazanarak Haçlıları arkadaşlar ağır mağlubiyete uğratmış ve Bizans'la anlaşmak yapmak zorunda kalmıştır. Anlaşmaya göre Antalya ve çevresindeki bazı yerler Bizans'a bırakıldı ve ikinci Haç Seferi sırasında Haçlılara karşı büyük zaferler elde edildi. Daha sonrasında Anadolu'yu yurt haline getirecek bir hükümdarı göreceksiniz. İkinci Kılıç Arslan'ı göreceğiz. İkinci Kılıç Arslan Haç seferlerinin Anadolu'da yarattığı otorite boşluğundan faydalanarak Bizans İmparatoru Manuel ile arkadaşlar Türkleri Anadolu'dan tamamen atmak için harekete geçti. İşte bu aslında bir nevi Anadolu'nun tapusunu getirecek olaydı. Peki Anadolu'nun tapusunu ve Türklerin ebedi yurt haline getireceği savaş hangisi olacaktı? Mirya Kefelon Savaşı. Mirya Kefelon Savaşı'nda Türkler büyük bir zafer kazanmasıyla Bizans Anadolu'yu Türklerden geri alma umidini yitirmişti. Anadolu'da kesin olarak Türk yurdu oldu ve Türk yurdunun olmasıyla birlikte bu tarihten sonra Anadolu'ya Türkiye denmeye başladı. Çünkü artık Anadolu ebedi Türk yurduydu. Türklerin batıya ilerleyişi hızlandı ve Batı Anadolu'da Türk nüfusu artmıştır. Yani aslında İzmir ve çevresinde Türk nüfusunu arttırmanızla birlikte Türkler kalıcılığını daha da sağlamlaştırmaya başladı. Aynı zamanda Anadolu'daki ticaret yollarının denetimi büyük ölçüde Türkiye Selçuklu Devleti'ne geçti. Ve Türkiye Selçuklu Devleti'nin eline geçmesinin bir nevi bir sıkıntısı daha olacaktı. İkinci Kılıç Arslan ölmeden önce ülkeyi on bir oğlu arasında paylaştırmıştı. Aslında bu bir nevi otoritede sıkıntı yaratacaktı. Peki bu otorite başlığını ortadan kaldıracak kimdi arkadaşlar? Birinci Gıyasettin Keyhüsrev'di. Birinci Gıyasettin Keyhüsrev otoriteyi sağlaması aslında şunu da gösteriyordu. Türkiye Selçuklu Devleti Farsların etkisi altında kalmaktaydı. Çünkü Keyhüsrev, Keykavus, Keykubat gibi isimler Farsçadan gelmekteydi ve Türkiye Selçuklu Devleti Fars etkisi altında kalmıştı. Ama devlet en parlak dönemini birinci Alaaddin Keykubat zamanında yaşayacaktı. birinci Alaaddin Keykubat on üçüncü yüzyıldan itibaren Anadolu'ya yönelik Moğol tehdidi belirgin hale gelmişti. Çünkü bu dönemde arkadaşlar şöyle düşünün, Türkiye Selçuklu Devleti, Harzemşahlar ve Moğollar vardı. Yani Harzemşahlarla Türkiye Selçuklu arkadaşlar bir nevi Moğollara karşı bir tampon bölge görevini yürütmekteydi. Alaaddin Keykubat Konya, Kayseri, Sivas gibi şehirlerin kalelerini yeniden inşa ettirdi. Çünkü doğuda bir Moğol tehlikesi vardı. Sınır boylarındaki kaleleri güçlendirdi. Eyyubiler ve Harzemşahlarla dostane ilişkiler kurdu fakat Harzemşahlar pek de o şekilde düşünmedi.
Harzemşahlar Anadolu'daki topraklara göz dikti. Bu bir kaçınılmaz savaştı. Peki bu kaçınılmaz savaş hangisi olacak dersek aslında Yassı Çemen Savaşı. Yassı Çemen Savaşı'nda Alaaddin Keykubat Harzemşahlara büyük bir ders vermiş ve Harzemşah Devleti'ni ortadan kaldırmıştı. Aslında artık sınır şuna dönmüştü. Türkiye Selçuklu Devleti çapraz Moğol Devleti. Yani o tampon bölge olan Harzemşahlar ortadan kalkarak artık Türklerle Moğollar komşu haline gelmişti. Ama Moğollar bize saldırmamıştı. Çünkü devlet en büyük zirve dönemini yaşamaktaydı Alaaddin Keykubat zamanında. Alaaddin Keykubat Anadolu'yu mükemmel bir merkez, ticaret merkezi haline getirmiş ve devlet güçlü bir zamanını yaşamaktaydı. Fakat işler pek de istenilen gibi gitmedi. Alaaddin Keykubat bir yemek ziyafeti sırasında hayatını kaybetti. Aslında zehirlenip öldürülmüştü. Öldükten sonra devletin başına aslında çok da devlet işlerini anlayamayan küçük oğlu ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev geçti. ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev zamanı çok da Türkiye Selçuklular için pek parlak bir dönem olmadı. Devletin vezirlerinden Saadettin Köpek devletin bütün kademelerine sızmış ve kendisini aslında bir nevi Türkiye Selçuklu'nun varisi olarak görmekteydi. Aynı zamanda Türkiye Selçuklu Devleti Anadolu'daki Türkmenlerden ağır vergiler almaktaydı. İşte bu bir isyanın kaçınılmaz sonuydu. Peki neydi bu isyan? Arkadaşlar tabii ki Baba İshak ya da Babailer ayaklanması. Babailer ayaklanmasını Türkiye Selçuklu Devleti zor da olsa bastırdı. Bastırdı ama sizi izleyen bir devlet vardı. Kimdi peki bu? Tabii ki Moğollar. Moğollar şunu anlamıştı. Evet, Türkiye Selçuklu Devleti artık eski, eski gücüne sahip değil. O yüzden de o, e, Türkiye Selçuklu Devleti ile savaş kaçınılmazdı. Bugün arkadaşlar Köse Dağı diye adlandırdığım mevkide Türkiye Selçuklu Devleti ile Moğollar arasında Köse Dağı Savaşı gerçekleşti. Köse Dağı Savaşı aslında Türkiye Selçuklu Devleti'nin sonuydu. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev yenildiğini anladıktan sonra orduyu bırakarak kaçmıştı ve Anadolu'ya hızlı bir şekilde Moğol istilası baş gösterdi. Türkiye Selçuklu yıkılma sürecine girerken artık Anadolu'da ikinci beylikler diye adlandırdığım dönem başlamıştı. İşte o ikinci beylikler içerisinde bir çınar ağacı gibi ortaya çıkacak kim vardı? Osmanlı Devleti. Osmanlı Devleti küllerinden yeniden doğacaktı. Türkiye Selçuklu Devleti'nde peki devlet yönetimi ve yapı nasıldı? Bakın arkadaşlar, önce şunu bir bilmemiz lazım. Ülkeler, yani daha doğrusu ilk Türk devletlerinden beri bizim aile bağlarımız her zaman güçlüydü.
O yüzden de Türklerde bizim en küçük yapı birimimiz oguştu. Yani oguş demek ne demekti? Aile demekti. Anne baba çocuktu. Oguşlar bir araya gelerek uruglar oluşturdular. Yani uruglar neylerdi? Akrabalardı. Akrabalar bir araya gelerek soyları yani boyları oluşturdular. Boylar ise bir milleti yani budunu oluşturdu. Budun yani milleti, milletin bir araya gelmesiyle de il ya da el meydana gelmişti. İlk Türk devletlerinden itibaren bu yapı her zaman devam etmişti. Tekrar edelim. En küçük yapı birimimiz oguştu. Oguşların bir araya gelmesiyle uruglar yani aile, e, akrabalar bir araya geldi. Akrabaların bir araya gelmesiyle boylar, boyların bir araya gelmesiyle budunlar yani milletler bir araya geldi. Milletlerin bir araya gelmesiyle de il ya da el ortaya çıktı. Peki Türkiye Selçuklu Devleti'nde devletin yapılanması nasıldı? Aslında Türkiye Selçuklu Devleti kendisini Büyük Selçuklu Devleti'nin mirasçısı olarak kabul etmişti. O yüzden de devlet yapısında Büyük Selçuklu Devleti'ni örnek aldı. Devletin başında Selçuklu ailesinden gelen sultan bulunmaktaydı. Ama sultan unvanının yanında hükümdarlar Keyhüsrev, Keykavus ve Keykubat gibi isimler kullanmaya başladılar. Hatırlayın, bu kimin etkisi altında kaldığımızı göstermekteydi? Farsların etkisi altında görmekteydi. Eski Türk devlet geleneğini devam etti Türkiye Selçuklu Devleti. Çünkü devlet, hükümdar ve ailesinin ortak malıydı. Unutma, devletin ortak malı olması devletin nasıl ömürlü olmasını sağlayacaktı? Kısa ömürlü olmasını sağlayacaktı. Yani kan yoluyla geçen herkes devlette söz sahibiydi. Bu da taht kavgalarına sebep olur. Bu da devleti nasıl ömürlü kılacaktı? Kısa ömürlü kılacaktı. Peki devlet işleri nerede görüşülecekti? Devlet işleri Divanı Saltanat ya da diğer ismiyle Büyük Divan diye adlandırdığım yerlerde görüşülür. Her türlü konu divanda değerlendirirken karara bağlanırdı. Hükümdarların çocuklarına ise şehzade denir. Şehzadelerin devlet tecrübeleri kazanmaları amacıyla vilayetlere gönderilirdi. Hatta vilayetlere gönderilirken şehzadelerin yanında şehzadelerin eğitmenleri atabeyler yer almaktaydı. Ama biz bunu Osmanlı Devleti'ne girdiğimizde ismini Lalalar olarak ne yapacağız? Göreceğiz. Daha sonra ülkenin idari yapısının eyaletlere ayrılması, eyaletlerin başına ise emir denilen askeri valilerin bulunması sağlanmaktaydı. Amaç merkezi otoritenin sağlanmasıydı. Yine önemli eyaletlerin başına şehzadeler, yani tabiri caizse melikler gönderilir. Melikler şehrin yönetimini ele alırdı. Böylece şehzadeler yani melikler devleti yönetmesini sağlaması kolaylaşırdı. Bir nevi Osmanlı Devleti'nde bir nevi sancak sistemine benzer bir sistemdi. Peki şehirlerin güvenliklerini kimler sağlarlar dersek eğer, subaşılar şehrin güvenliklerinden sorumluydu.
Bizans ve Ermeni sınır bölgelerini ise devlet uç beyleri gönderirdi. Bu uç beylerden aslında bir tanesi hangisiydi? Osman oğullarıydı. Yani daha doğrusu hangi boy? Kayı boyu diyeceksiniz. Kayı boyu Bizans'a bir uç beyi olacaktı. Bu da Osmanlı'nın kısa sürede büyümesini sağlayan önemli etkenler içerisinde yer almaktaydı. Diğer noktaya geldiğimizde Türkiye Selçuklu Devleti'nde ordu yapısı nasıldı? Türkiye Selçuklu Devleti'nde ordu yapısı aslında yine Büyük Selçuklu Devleti'ne benzer bir yapılanma şeklindeydi. Hassa askerlerini göreceğiz ilk başta. Hükümdarın sürekli yanında bulunan atlı veya yaya askerlerdi. üç aydan üç aya devletten ne alırlardı? Maaş alırlardı. Türk Büyük Selçuklu Devleti'nin yanı sıra Osmanlı Devleti'ne geldiğimizde bunun bir nevi devşirme sistemine benzer bir sistem olduğunu göreceksiniz. Geldim ikta askerleri. İlk kez ikta sistemi Hazreti Ömer döneminde ortaya çıkmaktaydı. Buna göre topraksız köylüye toprak verilir. Onlar bunun karşılığında ekip biçerler ve ülkeye yani devlete karşılığında askerler yetiştirirlerdi. Her türlü ihtiyaçlarını karşılamaktaydı. Aslında devlet bir taşla dört kuş vurmaktaydı. Bir, üretimde devamlılığı sağlamış, aynı zamanda hazır asker elde etmiş, devletin hazinesinden para çıkmamış ve o askerler o bölgenin güvenliklerini sağlamışlardı. Ama ikta askerlerin genelde Türklerden oluştuğunu bilmem gerekiyor. Yine maaş yerine ikta denilen dirlik toprakları alırlar ve sipahiler genelde atlı birlikteydi. Genelde bu atlı birliklere Cebelü adı ne yapılır? Verilir. Savaş zamanında ikta sahibiyle birlikte orduya katılırlardı. Türkmenler. Türkmenler ise uç bölgelerinde her an savaşa hazır durumda bulunan birliklerdi. Devlete bağlı beylik askerler ise ihtiyaç duyulduğu zaman savaşa davet edilirdi. Bir de donanmamız vardı. Bakın unutmayın. Tekrar şöyle bir geçelim. dokuzuncu sınıf dersteki bilgilerinizi şöyle tekrar edin. Bakın ilk Türk devletlerinden itibaren Türkler hiç denizcilikle uğraşamadılar. Ta ki hatırlayın bunun önceki dersimizde bin seksen bir yılında kurulan bir beylik haricine kadar. Tabii ki bu beylik hangisiydi? Çaka Beyliği'ydi. Çaka Beyliği Türk tarihinin ilk denizci beyliğiydi. Daha sonrasında birinci Kılıç Arslan Çaka Bey'ini ele geçirmesiyle birlikte Türkiye Selçuklu donanma gücüne kavuşmuştu. Donanma gücünde Alaaddin Keykubat zamanında zirve yaşayan Türkiye Selçuklu Devleti ilk deniz aşırı seferini gerçekleştirmişti ve bugünkü Kırım diye adlandırdığım Sudak Limanı'nı ele geçirdiler. Peki donanma kuvvetleri komutanlarına ne ad verilir dersek Resul Bahır adı ne yapılmaktadır? Verilmektedir diyeceksiniz.
Peki Türkiye Selçuklu Devleti'nde sosyal hayat ve yaşam tarzı nasıldı? Fethedilen bölgelerde Türkmenler iskan edilerek Anadolu'da Türkleşme ve İslamlaşma süreci hızlandı. Yani aslında Anadolu'yu hızlı bir şekilde Türkleştirmeye başladınız. Hatırlayalım, iskan politikası dediğimiz şey neydi? İskan politikası arkadaşlar konar göçer Türkmenlerin yerleştirilmesiydi. Konar göçer Türkmenlerin yerleşmesi bir nevi o bölgede Türkleşmenin yayılmasını, Müslümanlığın yayılmasını sağlamaktaydı. Böylece göçebe yaşam tarzı süren Türklerin kontrolü sağlanmış oldu. Ve böylece Anadolu hızlı bir şekilde Türkleşti ve İslamlaştı. Türkiye Selçukluların uyguladığı adil ve hoşgörülü politika sayesinde Anadolu'daki Ermeniler, Rumlar, Gürcüler ve diğer gayrimüslim topluluklar rahat bir huzur yaşadılar. Hatırlayın, Malazgirt Meydan Savaşı öncesinde Sultan Alparslan döneminde Bizans Kralı Roman Diyojen şunu söylemişti. Andolsun Ermeni mezhebini ortadan kaldıracağım. Peki Roman Diyojen niye böyle bir şey söylemişti? Çünkü Ermenilerin Türklere yardım ettiğini görmüştü. Ve Türkiye Selçuklu da aynı durumu devam ettirdi. Ermenilere ve Rumlara hoşgörülü bir tavırla yaklaştı. Bu da Anadolu'da neyi sağladı aslında? Kalıcılığı sağladı. Unutmayın, Türkiye Selçuklularda genelde sosyal bir tabakalaşmanın olmadığını ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Peki halk neydi? Şehirliler, köylüler ve konar göçerler diye üç gruba ayırdık. Şehirler, askerler, devlet memurları, ilmiye sınıfı, esnaf, zanaatkarlar, şehir halkından oluşan gruptu. Esnaflar genelde ahilik teşkilatına bağlıydı. Ahi Evranı Veli. Şöyle bir hikayesi vardır Ahi Evranı Veli'nin esnaflık teşkilatında. Dürüstlüğü söyler size. Yan yana iki tane pabuç dükkanı olduğunu düşünün. Bunlardan bir tanesi hileli bir mal yaptı. Hileli mal yapan arkadaşlar kişinin durumunda kundurası alınır ve kapının girişine çakılırdı. Ve dama atılırdı. İnsanlar oraya gelip göçtüğünde şunu söylerler. Evet, bu esnaf sahte ve hileli mal sattı inancı vardı. Aslında o pabucun dama atılması deyimi de oradan gelmektedir. Peki ahilerin başında, esnafların başında kim vardır dersek, Ahi Baba adı verilen bir yönetici bulunmaktaydı. Peki pirleri kimdi? Ahi Evranı Veli'ydi. Kırşehir merkezli önemli bir yerde Ahi Evranı Veli'nin bulunduğu merkez. Köyler peki, köylülerin başında köy kethüdası bulunur. Yani bir nevi muhtarlar. Köylüler tarım ve hayvancılıkla uğraşmaktaydılar. Peki konar göçerler ne iş yapardı? Genelde hayvancılıkla uğraşırlar. Kendilerine ait yaylak ve kışlakları vardı. Devlet konar göçerleri uç bölgelerine iskan ederek onların yerleşik hayata geçmelerine ön ayak olurdu. Hadi örnek verelim gene arkadaşlar. Tabii ki hangi boy diyeceksiniz? Kayı boyu da tabii ki Türkiye Selçuklu döneminde önemli konar göçer bir gruptu. Ama bu Kayı boyu büyük bir imparatorluğu kuracaktı. Bu büyük bir imparatorluk hangisiydi? Tabii ki Osmanlı İmparatorluğu'ydu.
Ekonomik hayat nedir dersek, tarımı geliştirmek için genelde su kanalları yapılır. İkta sistemi ülkenin genelinde yaygınlaştırılmıştır. Din ve ırk ayrımı yapılmazken köylüye gübre ve tohum yardım yapılırken Anadolu'dan geçen İpek Yolu ticaretinin gelişmesi sağlanmış ve önemli yerlere kervan neyler yapılmıştır? Saraylar yapılmaya başlanmıştır. Türkiye Selçukluları Sinop, Samsun, Alanya, Antalya gibi önemli liman şehirlerine sahip olunca deniz ticaretine büyük önem verdiler. Hatta Alaaddin Keykubat döneminde ilk kez devlet sigortası uygulaması başlatıldı. Alaaddin Keykubat dedi ki malına zarar mı geldi? Devlet olarak ben bunun bedelini karşılayacağım dedi. Aynı zamanda ticaret yolları üzerinde güzergahlarda kervansaraylar inşa edilerek genelde üç gün ücretsiz insanlar ağırlanırdı. Ayrıca kervansarayları zarar gören tüccarların zararları karşılanmaya yönelik bir nevi sigortacılık. Unutmayın kim döneminde başlandı? Alaaddin Keykubat zamanında başlayacak. Şehir merkezlerinde çarşı ve pazara yakın yerlerde han veya kapalı çarşılar kurularak esnaf ve tüccarlara kolaylık sağlanırdı. Önemli merkezler Konya, Sivas, Kayseri, Malatya, Erzincan, Kırşehir başlıca sanayi merkezleriydi. Bunu bizim için ekonomik anlamda önemliydi. İkta sistemine gelelim. İkta sistemi genelde mülkü devlete aittir. Yani mülkiyeti devlete ait olan miri araziler meliklere, emirlere ve valilere hizmet karşılığı verirdi. Arazi işleyen ve vergi ödeyen köylüler arazinin kullanım hakkını miras bırakabilirdi. Bakın, kullanım hakkı tamamen malı olmuyor. Yani böylece feodal sistemi siz ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Araziyi üç yıl boyunca sebepsiz yere işlemeyen köylüler arazileri ellerinden alınırdı. İkta sahiplerinin kendilerine verilen araziler üzerinden asker beslemekten ve askerlerin eğitimi sağlamaktan sorumluydular. İkta sistemi sayesinde devlet bütçeden para ayırmadan asker yetiştirmiş, tarım arazilerinin işlenmesini sağlamış, taşrada devlet otoritesini sağlamış ve böylece memurların maaşlarını karşılamıştır. İktalarda savaşa hazır askerler yetiştirilmiştir. Yani bir taşla dört tane ne hazırlamış oldunuz? Kuş hazırlamış olacaktınız. Bilim hayatı neydi? Nizamiye medreselerinde eğitim geleneğini Anadolu'ya taşımışlar. Hatırlayın, Nizamiye medreseleri Sultan Alparslan döneminde kurulan ve Vezir Nizam Mülk zamanında ortaya çıkan önemli Nizamiye medreseleriydi. Tabii ki e, Anadolu'da Türkiye Selçuklu Devleti birçok önemli medreseler ve kütüphaneler kurmaya çalıştılar. Astronomi, tıp, matematik alanında önemli çalışmalar yaptılar. Mesela Anadolu'nun ilk rasathanesi inşa edildi. Anadolu'nun ilk rasathanesi bugün Kırşehir bölgesinde bulunan Cacabey Medresesi'dir. Gök bilimleri incelenmeye başlandı. Hatta Cacabeylerin arkadaşlar o motiflerini görürseniz kenarlarda roket işlemelerini görürsünüz. Hatta dersiniz ki o dönemde roket biliniyor mu diye soruyu da sormak aklımıza gelir. Darüşşifalar inşa edildi. Bu darüşşifalar tıp eğitim verilerek birçok doktorun yetişmesi sağlandı ve Anadolu'nun ilk Hastanesi olan Kayseri'de bulunan Gevher Nesibe Darüşşifası inşa edildi. Gevher Nesibe'nin ayrı bir hikayesi var. Gıyasettin Keyhüsrev döneminde kız kardeşi olan Gevher Nesibe bir subaya aşık olur. Ee, daha sonrasında Gıyasettin Sultan onu savaştan savaşa gönderir. Ama bir gün o çocuk savaştan dönmez. Dönmedikten sonra da tabii ki Gevher Nesibe ince hastalık olan vereme tutulur. Vereme tutulduktan sonra abisine de şunu söyler. Aşıklar birbirine kavuşsunlar. O yüzden de şifa olsun diye benim yerime bir şifahane kurasın diyecek. Bunun üzerine Türkiye Selçuklu Devleti'nde Kayseri bölgesinde Anadolu'nun ilk arkadaşlar hastanesi ne yapılmıştır? Açıldı diyeceksiniz. Türkiye Selçukluların ilk tıp okulu olan Gevher Nesibe'yi de söyledik arkadaşlar. Gelelim kültürel hayat nasıl? on üçüncü yüzyılın başlarında Konya'da Mevlana Celaleddin Rumi, Allah ve insan sevgisini işleyen önemli şairlerden bir tanesiydi. Muhittin Arabi, Saadettin Konevi ve Necmettin Razi gibi tasavvuf alanında önemli çalışmalar bulunan insanlar yer almaktaydı. Yine Yunus Emre, yine arkadaşlar Anadolu'nun Türkçeleşmesini ve Türkleşmesini sağlayan önemli tasavvufi şiirler yazmaktaydı. Ünlü tarihçilerden İbn Bibi yazdığı eserlerde hükümdarlar ve devlet yönetimi hakkında önemli bilgilere dokunurken Sivas ve Konya'da dokulan kumaş ve halılar Avrupa hükümdarlarına hediye olarak gönderilirdi. Müzik alanında ise Mes-, e, Mevlevi ve Ahi zaviyelerinde tasavvuf müziği, dergahlarda kopuz eşliğinde söylenen Dede Korkut hikayeleri, sultanlar için belli günlerde sarayda çalınan bandolar vardı. Türkiye Selçuklu döneminde süsleme sanatlarında kabartma, minyatür, oymacılık, çinicilik ve ebru sanatı gibi önemli sanatlar yer alırken devletin simgesi ise çift başlı kartal resmine ev ve kale duvarları, cami girişleri gibi yerlerde sıkça rastlamak mümkündü. Çünkü çift başlı kartal hem doğuyu hem de batıyı ne yapmaktaydı? Temsil etmekteydi. Peki konu biterken neleri gördük? Anadolu'nun ilk fatihlerini ve Anadolu'nun Türkleşmesi ve Türkiye Selçuklu Devleti'nin önemli sosyal kültürel yapısında nelerin olduğunu, boyları, boyların e, budunları, budunlar ise milletleri oluşturduğunu gördük değerli arkadaşlar. Her zaman gibi konu biterken yaptığımız gibi size mükemmel bir ödülü soru bırakıyorum. Cevapları yorum kısmına bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.